Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Alp Navruz'un karizmatik görüntüleri geldi. Arkadaşlar, ben de bu fotoları videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Alp Navruz'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.